Paleo diyeti taş devri diyeti olarak geçmektedir. Bu diyetteki en önemli özellik tüm sebzelerin, meyvelerin çiğ olarak tüketilmesi, et tüketimine ağırlık verilmesi ve en önemli özelliklerinden birisi de sakatat tüketimini öngörmesi, önermesidir. Bunun dışında paleo diyetinde kuru baklagillere mutlaka haftada 2-3 kez yer verilmesi, günde 9 saat uyunması, bol su tüketiminin sağlanması ve günde en az 20 dakikalık bir aktivite öneriliyor. Yani bir taş devri hayatı gibi. Besinlerin işlenmeden alınması paleo diyetinde çok önemli. Mesela sucuk, pastırma, özellikle ev yapımı öneriliyor. Ama sosis, salam gibi işlenmiş et türevlerini tamamen dışarıda bırakıyor. Bol su tüketimine dayanan işlenmemiş gıdalarla oluşan protein ağırlıklı bir beslenme programını öngörüyor.